Merhaba arkadaşlar, hadi gelin bakalım kalbinizin bağlantılarının olduğu kişiyle ilgili şu anda onun ruh haliyle ilgili mesajlar alalım. Kolektif bir açılımdır, zamansız zamana niyetlidir. Eğer beğenirseniz abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Birinci mesajım, ikinci mesajım, üçüncü mesajım, dördüncü mesajım ve son mesajım. Hepsini okuyacağız şimdilik. Birinci mesajım, taşma. Kalbi o kadar sevgiyle dolup taşıyor ki bu onu korkutuyor. Çünkü size olan sevgisinin sonu yok. Arkadaşlar ilk defa böyle bir duygu yaşıyor olabilir. Yani ilk defa böyle bir duyguya sahip olmuş olabilir. Çok şanslısınız ama bu onu korkutuyormuş yine de. Zamanla geçecektir. O da alışır. O da alışır. Sizsizliğe dayanamayıp koşa koşa gelir o taşmayla. İkinci kartımız. Dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor. Çünkü başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyor. Arkadaşlar çok mu güzelsiniz? Çok mu çekicisiniz? Farklı seçenekleriniz mi var? Bunun farkındaymış kendisi. Bence de hızlansın artık. Çok beklettiyse bekletmesin benim canım aileme, ruh aileme. Evet, kaybolmuş. Sizinle tanışmak beklenmedik bir şeydi. Tüm dünyasını değiştirdiniz. Eski benliğini unuttukça kendisini kaybolmuş hissediyor. Arkadaşlar şifalandırıyorsunuz galiba kişiyi. Şifacı olabilirsiniz. Şu anda ona yaşattığınız duygular kendini kaybetmiş hissettiriyor olabilir ve bundan korkuyor olabilir. O yüzden birazcık akışta kalın. Kendisini sıkıştırmayın. Tabii ki çok beklediyseniz de artık ne yaparsa yapsın, yapacak bir şey yok ama eğer hala seviyorsanız ve istiyorsanız lütfen kendi değerinizi kaybetmeden birazcık zaman tanıyabilirsiniz. Anlayışla ve empatiyle yaklaşabilirsiniz. Gerçek hazine artık maddi şeylere odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor. Arkadaşlar biraz para yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Maddi konular devreye girmiş olabilir, aranıza girmiş olabilir. O yüzden şu anda artık bunların faydası olmadığını, aşkı kaybetmek üzere olduğunun farkına varıyor kişi. Güzellik ve zarafet sizi son derece güzel buluyor ama güzelliğiniz onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor. Arkadaşlar çok güzelsiniz demek ki. Ondan çok daha güzel olabilirsiniz. Daha güzel insanları hak ettiğinizi düşünüyor olabilir. Kendisi hala bu çıkmazdayken sizi kaybetme korkusuyla aslında panik yapıyor olabilir. İnşallah o da beni dinliyordur. Umarım güzelliklerle, kolaylıklarla hayatınıza tekrar dönüşünü yapar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça